Merhabalar, Renkli Tariflerim kanalıma hoş geldiniz. Sizlerle bugün çok lezzetli salatalıktan bir değişik bir salata tarifi paylaşacağım. Videoma başlamadan önce kanalıma abone olup yorum yapıp beğen tuşuna basmayı ne olur ihmal etmeyin. Malzemelerimiz: yarım bardak sıvı yağ, 4 adet salatalık, 2 adet havuç, 2 adet domates, 4 diş sarımsak, 2 adet biber. Ben yeşil biber kullandım. Siz isterseniz kırmızı biber de kullanabilirsiniz. Önce tavamıza yağ döküyoruz, kızdırıyoruz. Kızgın yağın üzerine doğradığımız, iri iri doğradığımız soğanları ilave ediyoruz ve hafif pembeleşinceye kadar kavuruyoruz. Soğanlarımız kavrulurken biz salatalıklarımızı doğruyoruz. Uzun uzun ince ince doğramamız gerekiyor. Şeklini görüyorsunuz. Üzerine azıcık tuz serpiştiriyoruz. Karıştırıyoruz ve solmaya bırakıyoruz. Arada soğanlarımızı da karıştırmayı unutmayalım. 2 adet havucumuzu da alıyoruz ve gördüğünüz rendeden geçiriyoruz. İnce ince yapmamız gerekiyor. Onu da uzun uzun ince ince olsun lütfen. Arada tekrardan soğanımızı karıştırıyoruz ve hafif pembeleştikten sonra etimizi ilave ediyoruz. Ben 250 gram kıyma kullandım. Siz isterseniz az ya da çok da kullanabilirsiniz. İyice karıştıralım ve kavrulmaya bırakalım. Etimizi 5-6 dakika kavurmamız gerekiyor. Çiğ kalmasın. Etimiz kavrulurken ben biberleri bir de domatesleri iyice doğradım. Onları da aynı şekilde uzun uzun. Kavrulan etlerimizin üzerine rendelediğimiz havuçları ilave ediyoruz ve kısık ateşte kavurmaya devam ediyoruz. 2-3 dakika havuçları kavuralım ve üzerinden sarımsaklarımızı da ilave edip 1 dakika 2 dakika karıştıralım ve altını kapatalım.
Önceden doğradığımız salatalıkları bir derin kalıbın içine alıyoruz. Üzerine ince ince doğradığımız domatesleri, biberleri de ilave ediyoruz. Biberlerin ardından ben kişniş doğradım. Siz isterseniz maydanoz da kullanabilirsiniz. Kişnişin üzerinden de kavurduğumuz etli havuç karışımını da döküyoruz. Sıcak sıcak olması gerekiyor. Üzerinden de isteğe göre kırmızı biber, pul biber, karabiber, tuz, kişniş tohumu ilave edip iyice karıştırıyoruz. Deneyip yaptığınız zaman gerçekten çok beğeneceksiniz diye umuyorum. Yapan herkese şimdiden afiyet olsun. Videomu izlediğiniz için herkese çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olup beğen tuşuna basıp yorum yapmayı unutmayın. Bildirim tuşlarını açarsanız yeni videolarımdan haberdar olursunuz. Kendinize iyi bakın. Kalın sağlıcakla.